Başarı bekliyorum. Tamam. Söz. Allah'a emanet. Her gün geliyor musun?
Evet, ben daha yeni başladım.
Öyle mi? Sen de çak bakalım tatlı. Spor okulları tüm hızıyla devam ediyor. İlçelerimizde tüm hızıyla devam ediyor. yetmiş antrenörümüzle beraber salonlarımızı hamdolsun e, sporcu yavrularımızla beraber cıvıl cıvıl yapmaya devam ediyoruz. Çünkü çocuklarımız e, uzun bir e, Covid döneminde evlerde hapsolmuşlardı. İnanılmaz derecede de salonlarımızı açınca e, çocuklarımızın salonlarda ilgi ve alakası, spor olan yatkınlıkları bizi de e, ciddi anlamda spor başarısıyla alakalı heyecanlandırmakta ve spora ait projeleri e, biz de e, güzel e, Afyon'a e, yakışır spor merkezi yapacak olan projeleri de e, mesai arkadaşlarımızla beraber planlıyoruz. E, gençlerin spor olan bu yatkınlığı, spor olan bu heyecanlı bize de heyecan katıyor. Ee, İnşallah Afyon'a e, yakışacak, Afyon'u yükseltecek, başarısının derecesini arttıracak spor başarıları e, gelecek, yakın bir gelecekte inşallah ortaya koyacağız. E, her şey spor için, her şey Afyon için.
Harika. Dışarıda. İşte örnek bir. Aferin sana. İyi şut. Güzel, bravo.
Ben Mısır'dan geldim. Ee, yaklaşık dört senedir dört senedir Türkiye'deyim. Ee, Afyon'da yaşıyorum. Ee, burada futbol çalışmalara e, katılıyorum. Tüm emek veren hocalarıma teşekkür ederim.
Benim adım Hiranur, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yaz kurslarına başlamış bulunmaktayım ve performans ekibindeyim. Hocamla her gün neredeyse antrenman yapıyoruz. Diğer gençleri de sporumuza bekliyoruz.
Çektim. Çek. Bak arkasını düzelt hemen.